Jesse. Bugün onun için Lego'dan gerçek köpek aksesuarları yapacağım. Ve hangisini daha çok sevdiğini test edeceğiz. Hadi başlayalım. Önce Jesse'ye biraz Lego tarzı yapalım. ile başlıyorum. Legodan tasma yapmak aslında çok kolay. Menteşeli plakaları al, birleştir, üstüne çıkıntılı parçalar ekle, piramitlerle tamamla. Birkaç tane yaptım, şimdi hepsini birbirine geçiriyorum. Ve işte tasma hazır. Bakalım olacak mı? Vay canına, Jesse şimdi çok havalı görünüyor. Şimdi de dişli bir zincir yaptım. Hatta içine bir minifik bile sığıyor. Al bakalım Jesse, şimdi bayağı ürkütücü oldun. Başka neler yapabiliriz? Bileklikler. Birini kafa taslarıyla, diğerini kemik parçalarıyla süsledim. İşte her pati için bir tane. Sonra beyaz ve siyah legolardan katlanabilir gözlükler yaptım. Artık Jesse tam bir stil ikonu. Son olarak gri makarna parçalarından bir tasma yapıyorum. Üst üste dizince metal zincir gibi duruyor. Hadi dışarıda test edelim bakalım işe yarıyor mu? Evet hem işe yarıyor hem de çok havalı duruyor. Peki bir köpeğin en önemli ihtiyacı ne? Tabii ki bir kulübe. O yüzden dev Lego tuğlalarla bir kulübe yapmaya karar verdim. Şu boşluğu da pencere olarak bırakıyorum. Ve işte yepyeni köpek kulübesi hazır. Jesse'ye özel olması için üstüne ismini yazdığım bir tabela yaptım ve kulübesine taktım. Şimdi yatağını içine koyuyorum. Bakalım beğenecek mi? Gel buraya Jesse. Sana bir ödülüm var. Evet girdi. Harika. Yeni kulübesini gerçekten çok sevdi. Şimdi sırada mama kabı ve otomatik mama makinesi var. Yandaki kolu çekince kapak açılıyor. Üstteki yiyecekler doğrudan kaseye düşüyor. Tamamdır. Mama hazır. Jesse için doldurduk. Şimdi bu kauçuk parçaları kullanacağım. Üst üste dizince köpekler için döner bir diş fırçası oluyor. Hadi bakalım, çalışıyor mu test edelim. Çok sevmedi ama en azından işe yaradı. Şimdi de şu gördüğünüz gibi bir tüy fırçası yapmak istiyorum. Bu dökülen tüyleri alıp köpeği temiz tutmaya yarıyor. Bunu Lego ile de kolayca yapabilirim eminim siyah ve yeşil plakalarla, gri parçalarıyla fırçanın pütürlü kısmını yapıyorum. Ama bir şey eksik. Evet, dişler. O zaman şu minifiklerden biraz ödünç çıkıyor. Hadi bakalım, köpeğimin tüylerindeki kirleri alabiliyor mu? Evet, gayet iyi çalışıyor gibi görünüyor. Yapabileceğiniz bir diğer basit alet ise bir kaşıyıcı. Sap kısmını tuğlalardan, kaşıyan kısmını da bu kauçuk dişli parçalardan yaptım. Şimdi bakalım Jesse bunu sevecek mi? Kesinlikle sevdi. Bu da pati temizleyici bir alet. Dışarıda kirli yürüyüşlerden sonra patileri temizlemek için çok işe yarıyor. Mavi parçaları kullanarak tüp şeklinde bir şey yapacağım. Tamam, faydalıdan çok tehlikeli görünüyor ama yine de deneyelim. Evet, bundan hiç hoşlanmadı. Ve son olarak bütün köpeklerin yaptığı şeyi düşünelim. Dışkılamak. Sonrasında da toplamak gerekiyor. O yüzden yanımda bu dışkı toplama kepçesi var. Harika çalışıyor. Ama ben bir de Lego versiyonunu yaptım. Bakalım o işe yarayacak mı? Cüzeyde işe yarıyor gibi. Peki halıdaki dışkıyı alabilir mi? Başardık. Köpekler için harika bir oyuncak daha var. Ödül fırlatıcısı. Küçük ödülleri dışarı atıyor. Yani hem dağıtıcı hem de oyuncak olarak çalışıyor. Ben de bunu Lego ile yeniden yapmak istiyorum. O yüzden ödül maması atan bir yaylı tüfek inşa etmeye karar verdim. Arka kısmındaki bu kolu çektiğinde çalışıyor. Lastikler geriliyor ve tetiğe bastığında ödül fırlıyor. Tamam artık çalıştığını biliyoruz. Şimdi bakalım gerçekten ödül atabiliyor mu? Harika. Şimdi de Jesse ile deneyelim. Tamam bu deneme kesinlikle başarılı oldu. Şimdi de açık hava için en büyük test, köpek yarışmalarındaki gibi bir engel parkuru yapmak istiyorum. Bunun için bu dev Lego tuğlalarını kullanacağım. Önce küçük bir duvar yaptım, ardından birkaç sütun ve en sonda kare bir tünel ekledim. Tamam, her şey hazır. Hadi köpeğe gösterelim. Sanırım denemek istiyor. Hadi Jesse, başla. Tüm duvarları geçti. Baycan'a tek bir parça bile devrilmedi. Hepsinin tamamını tamamladı. Köpekler için başka eğlenceli bir oyuncak da frisbee. Atıyorsun, uçuyor. Köpekler havada yakalıyor. Hadi bakalım, şimdi görelim. Hmm. Evet, anında kırıldı. Ama çevrim içi araştırdım ve Lego'nun promosyon ürünü olarak gerçek boy bir uçan disk çıkardığını gördüm. Hemen aldım. Vay, bayağı esnekmiş. Ama bakalım uçacak mı? Süper. Şimdi son test. Jesse bu yeni oyuncağı sevecek mi? Hadi dışarı çıkıp oynayalım. Hadi Jesse, yakala. Hayır, geri getir. Evet, belli ki bu oyuncağı çok sevdi. İnternette cevap hayır. Onu yeniden inşa etmem gerekecek. Köpekler kovalamayı çok sever. O yüzden Cesi için bir kovalamaca oyuncağı yapmak istiyorum. Elimde zemberekli bir oyuncak motosiklet var. Şimdi sadece onu biraz daha ilginç hale getirmem gerekiyor. O yüzden üstüne kedi şeklinde bir kaplama yap. Birkaç küçük detay daha ekliyorum ve işte tamam. Şimdi bunu motosikletle birleştirelim. Gerçekten gidiyor arkadaşlar. Bakalım Jesse bu oyuncakla oynamak isteyecek mi? Sanırım biraz fazla küçük. Ha? Ama başka bir oyuncak daha gördüm. O da bu uzaktan kumandalı araba. Bence bu kovalamaca oyuncağı için mükemmel olur. Sadece bir ip alıp ucuna bir sosis takmam gerekiyor. Ama önce onları en zorlu testlerden geçireceğim. Haydi başlayalım. Başka bir nefret ettiğim şey de... Sevdiğim tahıl gevreğini israf etmek. Evet işte ben. En iyi anım değil... Bu yüzden Legolardan bir gyro kasa yapmayı deneyeceğim. Kasenin dönmesini sağlamak için yanlarına bu pinleri ekleyeceğim. Nice. Sonra dönen mekanizma için bir halka oluşturmak üzere teknik kim bağlantılarını bir araya getireceğim. Şimdi sıradaki şey bu halkanın dönebilmesi için iki katman daha eklemek. Giroskop hareketini sağlayarak dökülmeyi önlemeliyiz. Son olarak bir tutacak ekledim. Şimdi biraz mini parçalarla test edeceğim. Şimdi zaman yolculuğu yaparak testi baştan yapacağım. Bu sefer Lego'dan yapılmış dökülmez kasemi kullanacağım. Ağır. Bu kase işe yarıyor gibi. Şimdi biraz süt ekleyeceğim. Ah, hay aksi. Sızdırıyor. Size evcil balığım Nemo'yu tanıtmak istiyorum. Kendisi tam bir halı kopyası olmasa da renk uyumu tam anlamıyla harika. Balık kaseleri güzel olabilir ama hiç Lego'dan bir balık tankı yapmayı düşündünüz mü? Sarı kum gibi görünen bu plakayla başladım. Sonra şeffaf bir cam ekledim. Böylece evcil balığımı hayranlıkla izleyebilirim. Deniz yosunu, mercan ve okyanus havasını yakalamak için beyaz parçalar ekledim. Sonunda mutfağa koşarak biraz su ekledim. Tankı tamamen doldurmayı deniyorum çünkü Nemo en iyi muameleyi hak ediyor. Ah hayır su duruyor. Eğer böyle giderse Nemo yarına kadar susuz kalacak. Tamam üzerine plastikle kaplamaya çalışacağım. Şimdi su koyamayacağımı fark ettim. İkinci denemede plastiği tankın içine koydum. Tankın içine yerleştireceğim. Sonra hızla mutfağa dönüyorum. Dekorasyonlar plastiğin yüzünden yerinde durmuyor. Böyle olunca tsunami geçmiş gibi görünüyor. Ve bu sefer sızıntı daha da kötüleşti. Balığımı böyle hayal kırıklığına uğratamam. Bu yüzden Lego süslemelerini balık kasesinin içine transfer edeceğim. Balık kasesi bir anda havalı bir yükseltme aldı ve Nemo'nun yüzünde bir gülümseme var. Evet, bu Lego dekorları harika bir hava kattı. Evet. Ama balık tankını ziyan etmek istemiyorum. O yüzden biraz suyla doldurup içine mini şeyler atacağım. Hepsi ölü bedenler gibi yüzüyor. Bir balık mezarlığında gibiler. I'm under the water. Please help me. Bir keresinde dünyanın en zengin Lego figürüydü. Lüks bir spor arabada hava atıyor ve paralar içinde yüzüyordum. Sonra güzel bir kızı yemeye çıkardım ve yavaşça öpüştük. Ama dudakları çok tüylüydü. Tüylü mü? Sonra uyandım ve bir örümceği öptüğümü fark ettim. Bu yüzden derslerde duyamıyorum ve cheeseburger kokusu alıyorum. Koşa koşa buzdolabıma gittim ve içinde bir örümcek ailesi buldum. Surprise mother Ah, ay aksi. Her yerdeler bir şeyler yapmam gerekiyor. Sen harika şeyler yapabilecek birisin çünkü özelsin. Duvarımdaki poster öyle diyorsa o zaman Lego'dan bir silah yapmayı deneyeceğim ve bu örümcekleri yakalayacağım. Kıskaç şeklinde bir mekanizma yapmak için bir sürü teknik giriş kullandım. Sonra bir tabanca gibi bir tutacak ekledim ve lastik bir bantla çekme hareketini sağladım. Ve işte örümcek yakalayıcı tamamlandı. Şimdi gerçekten çalışıp çalışmadığını test etmek istiyorum. Bu yüzden üç şeyi yakalamayı deneyeceğim. Bir Lego figürü, bir yumurta ve bir kupa. Hadi bakalım. Keşke pençe makinelerinde bu kadar iyi olsaydım. Kırılma. Kırılma. İşte bu. Ama sabah kahvem için bunu kullanamam çünkü her yere dökülecek. Bu biraz hayal kırıklığı oldu. Ama gerçekten test etmek için en küçük nesnelerle deneyeceğim. Mesela bu Lego tuğlasıyla ve küçük bir örümcekle. Harika. Ya da şu küçük tavşan figürü bu gerçekten kolay bir yakalamaydı. Ve tabii ki bir 100 dolarlık banknot. Ah işte yakaladım. Ama ağır bir nesne, mesela bir çekiç ne olacak? Sanırım buna layık değilim. Tamam, şimdi bu cihazın asıl amacı olan örümcekleri yakalamayı deneyeceğim. Korkuyorum, üzerime gelecekler. Bu yüzden onları suya boğacağım. Ölün. Bu cihaz başka bir durumda da işe yarayabilir. Mesela köpeğinizin kakasını toplarken. Vay, bu bayağı büyükmüş. Ama elimde mükemmel bir silah var. Bir keresinde hayatımın en kötü günü geldi. Legolarımı mahvettiler hızla Lego stoğumu kontrol ettim. Ve meğer tüm bu zaman boyunca bir sıçan Legolarımda yaşıyormuş. Durun bir dakika belki sıçan bile değil. Ona Rino adını verdim ve ona bir Lego evi yapmaya karar verdim. Bahse girerim atıştırmalık arıyordur dostum. Ama biraz çaba sarf etmen gerekecek dostum. Bu çılgın videoyu gördüm. Tam bir Amerikan Ninja Warrior tarzı hamster yarışı. Tanrım 50 milyon izlenmemin. Çok zengin olacağım. Hemen bir sürü Lego parçası sipariş edip kendi hamster engelli parkurumu yaptım. Amacı baştan sona koşup yolunu bulmak. Ama tabii ki işi çok kolaylaştırmayacağım. Bir mancınık platformu ve dönen bir mekanizma gibi engeller ekledim. Sonunda ise lezzetli bir atıştırmalıkla ödüllendirilecek. 10 saniye içinde tamamlamazsa sonsuza kadar orada sıkışıp kalacak. Ah! Oraya tırmanmaman gerekiyordu hilebaz. Ah, hayır parkuru kırdı. Yolunu bulmayı bilmiyor gibi görünüyor. Ve bazen gerçekten çok garip davranıyor. Bu yüzden ikinci bir şans vermeye karar verdim bu kez burnunu nasıl kullanacağını biliyor gibi görünüyor. Hadi asker başarabilirsin. İnanılmaz bir gösteri yaptı ve tam son saniyede parkuru tamamladı. Hamsterım mı daha harika yoksa yaptığım labirent mi? İkisi de büyük bir başarı. Her zaman yapmak istediğim başka bir tatmin edici yapı. Bu levhalar, tuğlalar ve zincirler kullanılarak yapılan. Gerilim dengesi heykeli böylece sanki havada süzülüyormuş gibi görünüyor. Bilim millet. Ama küçük bir dokunuşla bile devrilebiliyor. Bu yüzden üzerine ağır nesneler koyarak test etmek istiyorum. Ama bu yapıyı izlerken bir zinciri kessem ne olacağını merak ettim. Sizce ne olur? Yorumlarda belirtin. Şimdi bu zinciri keseceğim. Yalan yok. Bu oldukça tatmin ediciydi. Ah hayır sanırım her şeyi mahvettim. Şimdi bu tekniği kullanarak tahtadan bir sandalye yapabilir miyim? Merak ediyorum. Hızlı bir şekilde yapıyı tamamladım ve işte nihai ürün gerçeklerle yüzleşme zamanı. Tamam, üzerine oturmayı deneyeceğim. Şaşırtıcı bir şekilde oldukça sağlam. Hatta dengeni sağlarsan basamak olarak bile kullanılabilir. Her zaman Lego'dan bir hologram yapılıp yapılamayacağını merak etmişimdir. Bu yüzden şeffaf paneller ve levhalarla tatmin edici bir yapı oluşturdum. Sonra bunları teknik pin bağlantılarıyla birleştirip ters çevrilmiş üçgen bir şekil yaptım. Şimdi bunu Macbook'umda denemek için sabırsızlanıyorum. Bunun çalışması için ekranın ters çevrilmesi gerekiyor. Böylece hologramı ekranın ortasına yerleştirebilirim. İnternette bulduğum hologram videosunu oynatacağım. Vay, resmen havada süzülüyor gibi görünüyor. Sanırım şimdiye kadar yaptığım en havalı şey bu. Can sıkıntısından Lego'dan bir mancınık yapmaya karar verdim. Bunu test etmek için tuğlalardan bir duvar inşa ettim. 3 2 1 İşte böyle. Bahsettiğim şey tam da bu. Şimdi bunu lanetli bir sahte Lego figürüne karşı deneyeceğim ve kaynar suyun içinde işkence edeceğim. Bu Fortnite olsaydı, bu en kötü iniş noktası olurdu. Ya bir kamerayı suya fırlatsam ne olur? Vay, işte bu güzel. Tavanımın böyle göründüğünü bilmiyordum. Sıradaki oyun için ne yapacağımı tahmin edebilir misiniz? Evet, doğru. Lego'dan yapılmış bir Rubik küpü. Ama asıl soru şu, bu çözülebilir mi? Evet. Tam bir şeyleri başardığımı düşünürken her şey dağılmaya başladı. Bu yüzden videonun sonunda bu şeyi bir sopayla parçalayacağım. Bu tanıdık geliyor mu? Evet, mıknatıs meme arabasını yeniden yaptım. Çalışmayacağını düşünüyorsanız izleyin. Mümkün mü? Benim gibi biriyken her şey mümkün. Bugün size bunu 3 basit adımda nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk adım güzel bir araba tasarımı oluşturma. Ben Elon Musk'ın Tesla Cybertruck'ını seçtim. Elektrikli bir araba olduğu ve manyetik çelik dış yüzeyi kendini sürmesini kolaylaştırıyor. Ayrıca tasarımı çok şık ve tekerlekleri oldukça havalı. Tasarım tamam. Sonra mıknatısları tutacak bir vinç yapısı oluşturmak için teknik girişlerini kullanacağız ve sonunda çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Nah. Ama Lego tekerleklerinin sürtünmesi çok fazla. Bu yüzden onları biraz WD-40 ile yağladım. Şimdi çok daha pürüzsüz oldu. Tekerlekler tamam. Tamam bir kez daha deneyelim. Bu sefer tekerlek durdurucusunu çıkarıyorum. Ah işte bu buradaki püf nokta. Ne kadar yakın olduğunu düşünürsen o kadar az görürsün. Son ve nihai adım masanızı bir eğimle ayarlamak. Bam işte sihir. Sıradaki şey tatmin edici bir stres çarkı yapmak. Gerçekten bir dönen yolculuğu kaldırıp kaldıramayacağını test edeceğiz. Kazanan Ay'a gitmeye hak kazanacak. Ama işleri daha ilginç hale getirmek için bir matkap kullanacağım. <laughs> Bay Armstrong testi geçen tek kişi oldu. Bu yüzden onun için bir roket yapacağız. Dişlilerle yuvarlanan palet parçalarını kullanarak bir teknik uygulayacağım. Coraline filmindeki sahte anneye benziyor. Bu delikler bir plakadaki antistoollara da uyuyor. Bunu roketi inşa etmek için kullanacağım. Ve şimdi nihai test zamanı. Mini figürü aya göndermek için hızla dışarı çıkıp bir havai fişeye bağlayacağım. Arkadaşlar bunu evde denemeyin. Vay şu alevlere bakın. Geride sadece bu kaldı. Ama yavaş çekimde bu patlamayı izlemek beni çok heyecanlandırdı. Evet bu kadar. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. İlk videoma da göz atmayı unutmayın ve sizden özel bir ricam var. Bu yorumu beğenin. Hadi Tia Jane Escobedo 6343'ü bir chat yapalım. Ah bakın bakın. Bu videoda omurgamı kırdım? Şaka bir yana. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olun ve annenize onu sevdiğinizi söyleyin.